Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Windows'u nasıl zamanlayabileceğinizi öğretmek istiyorum. Hepimiz bazen bilgisayarda işimiz bittikten sonra bilgisayarın kendiliğinden kapanmasını istiyoruz arkadaşlar. Bunun için çeşitli programlar var ama aslında programa ihtiyacımız yok böyle bir şey için. Windows'un kendi özelliği de var bunun için. Yani bir şey yapıyorsanız, mesela bir program yüklemesi yapıyorsunuz ve gideceksiniz, bir gün gelmeyeceksiniz. Mesela bir gün boyunca geri gelmeyeceksiniz ve program yüklemesi bittikten sonra bilgisayarınızın kendiliğinden kapanmasını istiyorsanız bunu zamanlayabilirsiniz. Windows bize böyle bir imkan sunuyor. Veyahut da bir film izleyerek yatmak, bilgisayarınızın önünde uyumak istiyorsunuz ama siz uyuduktan sonra bilgisayarınızın kapanmasını istiyorsunuz. Bunun için de bilgisayarınızı zamanlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmanın en kolay yolu ve programsız bir şekilde yapmanın yolu başlattan arkadaşlar Windows çalıştır komutunu çalıştırıyorsunuz. Ve burada işte daha önce yazmışım, bir daha yazayım isterseniz. Buradaki yazıyı yazıyorsun arkadaşlar. Shutdown tire boşluk arkadaşlar, space tire s bir daha boşluk tire t bir daha boşluk ve en sonunda arkadaşlar bilgisayarınızın ne kadar süre sonra kapanmasını istiyorsanız o sayıyı girmeniz gerekiyor. Buradaki önemli şey arkadaşlar, girdiğiniz sayı birimi saniyedir. Yani dakika değildir. Mesela burada gördüğünüz gibi daha önce 30 yazmışım. Bu 30 saniye. Yani ne yazarsanız saniye cinsinden olması gerekiyor. Örneğin mesela yarım saat sonra bilgisayarınızın kapanmasını istiyorsanız 30 çarpı 60 1800 saniye sonra bilgisayarınızı, yani 1800 yazmanız gerekiyor. Yani yarım saat sonra bilgisayarınız kapanacağı anlamındadır bu. Ben şimdi size göstermek için mecburen küçük bir saniye seçeceğim ki bilgisayar hemen kapansın arkadaşlar. 30 yazıyorum ve gördüğünüz gibi tamama basıyorum. O bilgisayarım tam 30 saniye sonra kapanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şeye karışmıyorum. Ve bir 30 saniyelik geri sayım var. 30 saniye sonra bilgisayar kapanacak arkadaşlar.
Son 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bom. Bilgisayar kapanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız kapandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bize destek olun. Videolarımızı beğenin. Hoşça kalın.